Şimdi Tayland'da olduğum için insanlar genel olarak bana yazıyor. Tamam mı? Hani şöyle oldu, böyle oldu, nasıl geleyim, nasıl gideyim? Ve bu sebeple bana çok geri dönüş oluyor. Ben de gelen giden insanlara işte ülkeye girdiğinizde bir şey sordular mı, işte bir sorun yaşadınız mı gibi insanlara soruyorum. Arkadaşlar bu aralar Türkleri çekiyorlar. Çekiyorlar, ofise götürüyorlar. Yani immigration'da, Tayland'a girerken. Arkadaşlar konaklayacağınız yer ve çıkış biletinizin olması gerekiyor. Bak haberiniz olsun. Bir de D T E C. Bunların dijital Arrive Card diye bunlar Mayıs'ta bir şey çıkardı. O formu da doldurun. beş dakikalık iş. Bunları ihmal etmeyin. Eksik olursa arkadaşlar çıkış biletiniz bir şeyini size aldırırlar. Bak check-in'de, İstanbul'da check-in'de geçseniz burada aldırırlar. Çıkış biletiniz olsun. Abi iade edilebilir al. Kafayı kullan birazcık. Benim söylememe anlatmama gerek yok. Ya iki yıldır burada yapmadığım video kalmadı. Birazcık videoları kurcala abi. Sen var ya buraya elini kolunu sallaya sallaya gelirsin. Ve bana itimat edin. Bak gerçekten söylüyorum, bana itimat edin. Bir tane boş bir şey anlatmıyorum size. Gördüğünüz gibi hava çok güzel, sıcak. Yani low sezondan eser yok. Yaklaşık dört gündür işte bir gram yağmur yağmıyor. Ama bu yağmayacağı anlamına gelmiyor. Yağmur başladığında bir hafta iki hafta üst üste her gün de yağabilir. Hiç de yağmayabilir. Arkadaşlar bu birazcık şans işi. Çok soruyorsunuz yağmur işte yağar mı? Ya bana adam yazıyor Eylül'de yağmur yağar mı? Abi ben ne bileyim Eylül'de yağmur yağar mı? Bilmem ki ben. Yani bir buçuk ay öncesinden meteorolojiye baksam yanıltabilir yani. Yani ki sen, ki sen de bakabilirsin meteorolojiye ama öyle bir şey yok. Low sezon yağabilir, yağmayabilir. Bir saat yağar durur. Yani Tayland'a falan istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Yağmur yağar mı yağmaz mı diye düşünmenize gerek yok. Yağmur yağsa da bir şey değişmiyor. Yağmuru da güzel. İki ıslanıyorsun, beş dakika sonra kuruyorsun zaten. Hava çok sıcak abi. <laughs> Eyvallah.